Hiç emin olduğun bir şeyin aslında hiç öyle olmadığını fark ettin mi? Bir şarkı sözü, bir logo, bir film sahnesi. Ama herkesin hatırladığı o şeyler aslında hiç yok. İşte buna Mandela etkisi deniyor. Bugün zihnimizin nasıl bize oyunlar oynayabildiğini keşfedeceğiz. Hazırsan gerçeklik perdesini biraz aralayalım. Peki Mandela etkisi nedir? Mandela etkisi çok sayıda insanın aynı hatalı anıyı paylaştığı durumdur. Yani bir olay, kelime, sahne ya da logo hakkında birçok insan ve çok sayıda insan yanlış hatıraya sahip oluyor. Bu olay ilk defa 2009 yılında Fiona Broome isimli bir araştırmacı tarafından fark edildi. Fiona, Nelson Mandela'nın 1980'lerde hapiste öldüğüne emin olduğunu ve birçok insanın da aynı şeyi hatırladığını keşfetti. Oysa Mandela 2013 yılında hayatını yitirdi ve bu olaydan sonra Mandela Efekt kavramı doğdu. Psikolojiye göre hafızamız bir video kaydı gibi çalışmaz. Beynimiz boşlukları doldurur, eksik parçaları tamamlar ama biz bunu fark etmeyiz. Ve bir bilgiye ne kadar sık maruz kalırsak doğru olduğuna o kadar çok inanırız. Yani Mandela etkisi aslında bir tür kolektif hatırlama hatasıdır. Ve geliyoruz en ünlü Mandela etkisi teorilerine. Birinci örnek Pikachu Mandela etkisi. Ve bunun da sebebi yine beynimizin bunu yanlış kaydetmesi. Çünkü Pikachu'nun kulaklarının ucu siyah olduğundan beynimiz onun kuyruğunun ucunun da siyah olmasını ezberlemiş. Bu Pikachu'nun kuyruğunun ucunun siyah olması aslında bizim beynimizin bir çeşit yanlış ezberleme hatası ve bir çeşit Mandela etkisi. Bir diğer fenomen ise Monopoly oyunundaki maskot amca. Çoğu insan bu amcanın tek gözünde bir tekli gözlük olduğuna emin. Yani gözlük taktığına emin. Ama aslında gerçekte hiç öyle bir şey yok. Bir diğer örnek ise Mickey Mouse'un askılı pantolonu. Birçok insan Mickey Mouse'un askılı pantolon giydiğini sanıyor ve buna emin. Ama aslında öyle değil. Ve neden biz böyle düşünüyoruz? Çünkü onun giydiği pantolonlar tıpkı askılı pantolonlar gibi çok yukarıda duruyor ve bu beynimizin Mickey Mouse'un askılı pantolon giydiğini düşünmesini sağlıyor. Bir diğer örnek Kit Kat logosu. Yine birçok kişi Kit Kat logosunda arada ince bir çizgi olduğunu zannediyor. Tıpkı bu fotoğraftaki gibi.
Ama aslında öyle değil ve muhtemelen bu bazen işte KitKat yazdığımızda arada ince bir çizgi koyuyoruz. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor. Ve bir diğer çok ünlü Mandela etkisi Mona Lisa tablosuna ait. Birçok insan Mona Lisa'nın gülümsediğini zannediyor. Ancak gerçekte tablo tam olarak bir gülümseme değil ve belirsiz bir ifade sergiliyor. İnsanlar çoğunlukla daha önceden gülümsediğine dair bir Mandela etkisine kapılmış durumda. Bazı insanlar Mandela etkisini sadece psikolojik bir hata olarak görmüyor. Onlara göre bu olay paralel evrenlerin çakışması ya da boyutlar arası kayma ile açıklanıyor. Belki de bir evrende Pikachu'nun kuyruğu aslında siyahtı. Ya da belki başka bir gerçeklikte Nelson Mandela aslında 1980'lerde öldü. Ve biz başka bir timeline'a geçtik. Paralel evrenler teorisine göre evrenlerde olan küçük değişimler, mesela bir logo, bir kelime, bunlar bizim hafızamızda çelişki bir şekilde yansıyor. Bilim adamları ise bu açıklamaları pek desteklemiyor. Çünkü onlara göre hafıza her zaman çok güvenilebilir bir kaynak değil. Araştırmalar beynimizin yanlış bilgileri aslında doğruymuş gibi kaydettiğini gösteriyor. Bir grup insan aynı hatayı yaptığında bu bir toplumsal hafıza yanılmasına dönüşüyor. Yani Mandela etkisi bilimin gözünde zihnimizin bize oynadığı bir oyun sadece. Biz günlük hayatta da aslında Mandela etkisini yaşıyoruz. Mesela bir arkadaşınla bir anıyı, bir hatırayı anlatırken detaylarda farklılıklar oluyor. Ya da çocukken izlediğin bir sahneyi yıllar sonra izlediğinde aslında o sahnenin hiç var olmadığını fark ediyorsun. Mandela etkisi aslında hafızamızın ne kadar kırılgan olduğunu hatırlatıyor bence. Ama belki de gerçeklik her zaman bu kadar net değildir. Peki sen ne düşünüyorsun? Sence gerçeklik mi değişiyor? Gerçekler mi değişiyor? Yoksa bizim hafızamız mı yanlış düşünüyor ya da yanlış hatırlıyor? Ya da hafızamız mı, zihnimiz mi bizi yanıltıyor bazı durumlarda? Yorumlarda yaz lütfen ve videoma beğeni atmayı unutma. Beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki gizemde görüşürüz.